Dünyanın dört bir yanından delegeler 3 yıldır ilk kez yüz yüze yapılan Dünya Ekonomik Forumu için bir araya geldi. Dünya, Ukrayna Savaşı'nın neden olduğu beklenmedik zorluklarla ve Covid-19'un artçı etkileriyle mücadele ederken, Güney Afrika dahil birçok ülke pandemi kaynaklı çöküşten geleceğe dair parlak emellerle çıkıyor.
There's been a negative perception about South African growth, policy uncertainty, and negative factors.
Güney Afrika'nın büyüme politikası hakkında negatif bir algı, belirsizlik ve olumsuz faktörler var. Burada yaptığımız şey sahada neler olup bittiğinin, bu büyük dönüşümün güç, yenilenebilir enerji, hem finansal piyasalara hem de ham maddeye bağlı büyüme eğrisi ve yabancı yatırımcıların Güney Afrika'ya yeniden ilgi duymasına yönelik hükümet politikalarının hikayesini ortaya koymaya çalışmak. Güney Afrika şu anda göreceli olarak BRICS ülkelerine göre avantajlı bir konumda.
South Africa is favorably positioned relative to its BRICS countries right now.
Çoğu ülke gibi Güney Afrika'da pandemiden kaçamayarak can kayıpları ve geçim sıkıntıları yaşadı. Bununla birlikte hükümet bu krize güçlü bir yanıt verdi ve Afrika için aşı tedariğine uluslararası bir ittifakta öncülük etti.
As a country as well, what we have been able to do is not only to speak for ourselves in terms of access to vaccine, but we were the voice for the continent.
Bir ülke olarak aşıya erişim için yalnızca kendi adımıza konuşmakla kalmayıp tüm kıtanın sesi olduk ve uluslararası topluma aşıların hepsini kendimize almayalım, aşı eşitliği sağlayalım, böylece tüm ülkeler aşıya erişerek güvenliğini sağlayabilir ve iyileşebilir dedik.
And also saying to the global communities, let's not hog the vaccines, but ensure vaccine equitability so that all nations are able to access vaccine so that they can safely operate and recover.
Böylelikle en kırılganlar adına da konuşmakta lider konumuna geldik.
It made us a leader in terms of speaking for the most vulnerable.
Güney Afrika ekonomisi 2021 yılında iyileşmeye başladı ve %4.9'luk bir büyüme sağladı. Güney Afrika'ya doğrudan yabancı yatırımların değeri 2021'de 35 milyar euroya yükseldi. COP26'da başlatılan enerji dönüşümü ortaklığı, Güney Afrika'ya ekonomisini karbonsuzlaştırmada destek vermeyi amaçlıyor. Bu kapsamda ülkenin ekonomisinin sürekli olarak iyileşmesi için önümüzdeki 3 ila 5 yılda 8 milyar euroluk destek sağlanacak.
It's absolutely critical.
Bu kesinlikle çok kritik bir adım.
Our energy system literally is collapsing.
Enerji sistemimiz kelimenin tam manasıyla çöküyor.
We cannot, our economic recovery plan has got no chance if the energy system is not fixed.
Enerji sistemimiz sabit değilse ekonomik iyileşme planımızın hiçbir şansı yok. Zorlukları ele aldığımızdan emin olmak için bir dizi düzenleyici değişiklik var.
And so there's a whole bunch of regulatory changes that are required to make sure that we address our challenges.
Ancak enerji dönüşümünde önemli uluslararası ve yerel yatırımlara ihtiyacımız var.
We need significant international and local investment in the energy transition. And if we get this right, it's actually the future of South Africa.
Dünyanın en büyük 7. kömür üreticisi olan Güney Afrika'nın kömürde çok sayıda iş gücü var ve Kalkınma Bankası sektördeki işçilerin bu geçiş döneminin faturasını ağır ödemediğinden emin olmak istiyor.
Now, as a country and with our international partner, we need to start saying, how do we transition away from in a manner that is responsible and in a manner that does not damage our economy, in a manner that makes our economy to be even better, because we are a nation with massive triple challenges of unemployment, inequality, and poverty.
Ülke olarak ve uluslararası ortaklarımızla bu dönüşümü sorumlu, ekonomiye zarar vermeden ekonomimizi daha da iyileştirecek şekilde nasıl yaparız diye sormaya başlamamız gerekiyor. Çünkü biz işsizlik, eşitsizlik ve yoksulluk gibi üç büyük sorun olan bir ülkeyiz.
So if we are a nation with so many challenges, we then need to start saying, how do we carefully migrate and transform our economy in a manner that creates more jobs, in a manner that creates a much more inclusive economy?
Bu kadar zorlukla mücadele eden bir ülkeysek, ekonomimizi daha fazla istihdam, daha kapsayıcı bir ekonomi yaratacak şekilde nasıl dönüştüreceğimizi söylememiz gerekir. Bu, uluslararası yatırımcılara erişebileceğimiz yerdir.
And it is here that we can be able to access those international investors.
Bu yalnızca büyük şirketlere yatırım yapmakla ilgili değil. KOBİ'ler ve sosyal şirketler sürekli kalkınmada yaşamsal bir role sahip. Sosyal yenilikçi Rene Parker için yatırım çekmenin anahtarı, işi olumlu bir güç olarak düşünmek.
When we do business and we do good business, there's social enterprises that is their philosophy.
İş yaptığımızda iyi iş yapıyoruz. Sosyal şirketlerin felsefesi bu. Bu, büyük şirketler için bile bir norm haline gelmeli.
And it should become the norm, even for big businesses, that we should do good business, that we should be conscious of the environment, of the people around us, of our communities.
İyi iş yapmalıyız. Etrafımızdaki, topluluklarımızdaki insanların çevrelerine karşı bilinçli olmalıyız. İş yaparken kendiliğinden olması gereken bir şey bu.
It should be innate in us when we're doing business.
As with all international conferences, the success of the meetings that are held here only plays out in years to come.
Bütün uluslararası konferanslarda olduğu gibi toplantının başarısı ancak önümüzdeki yıllarda belli olur.
The South African delegation's message, though, is open,
Güney Afrika ise pandemi sonrası dünyada yatırımcılara açık ve dostane olduğu yönünde bir mesaj veriyor.
and investment in a post-pandemic world.
Ben Jack Parrock, İsviçre'nin Davos kentinde düzenlenen Dünya Ekonomik Forumu'ndan Euronews ve Afrika News için bildirdim.
Euronews, I'm Perrick World Economic Forum in Davos, Switzerland.